Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün sizler için bir motosiklet garajı tasarımı yaptım. kırka kırk profilleri kullandım. Bu profilleri bu şekilde kaynatarak, ölçülerini de kestirerek bu garajı inşa edebilirsiniz. İyi bir kaynakçının bir günde inşa edebileceği bir garaj. Maliyetine gelirsek üç yüz elli T L gibi bir profil maliyeti var. Oldukça uygun bir fiyat bu zamanda. Onun dışında işçilik maliyeti sizin bulduğunuz ustaya göre değişir. Garajın çev-, çevresini dilerseniz branda ile kapatabilir. Dilerseniz kaynakçıya galvaniz saç kaynatıp kapatabilirsiniz. Kapı sistemi normal bir kapı sistemi yapabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz özel bir kilit sistemi yapabilirsiniz. Flanşlar kestirdim. Alttan bu şekilde çelik dübellerle betona montajını yapabilirsiniz. Garajımız böyle. Güçlendirme imkanınız var. Buralara profil atarak daha da güçlendirebilirsiniz. Özellikle bahçeli evde oturan insanların çok işe yarayacağını düşünüyorum. Tekerinize taş, gözünüze yaş değmesin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.